Atlantik sisteminden kopan Türkiye'yi kuşatan Amerika Birleşik Devletleri'nde Ankara'nın adımları tartışılıyor. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Türkiye'nin NATO'nun güvenliğini tehdit ettiğini söyledi. Gerekçe olarak Türkiye'nin Rusya ile askeri işbirliği gösterildi. Türkiye'nin Rusya'dan ikinci parti S-400 hava savunma sistemi alacağından duyduğu endişeyi dile getiren Menendez, bu adımın Amerikan yaptırımlarının ihlali olduğunu söyledi. Menendez, Türkiye'nin Rusya ve özellikle Rus savunma sektörüyle bağlarını genişletmesini, NATO müttefiklerimizin ve Avrupa'daki ortaklarımızın güvenliğini daha da tehlikeye atacak ciddi bir hata olur dedi. Türkiye ve Rusya'ya karşı düşmanlığını gizlemeyen Amerikalı senatör Doğu Akdeniz'de, Yunanistan'ın Karadeniz'de de Ukrayna'nın yanında yer aldı. Ankara-Atina krizine değinen Menendez, Türkiye'nin Yunanistan'ın hava sahasında düşmanca ihlallerde bulunduğunu öne sürdü. Menendez, üstü kapalı Türkiye'yi tehdit etti.
Particularly as the war in Ukraine has ushered in.
Rusya, Ukrayna'yı vahşi ve yasa dışı işgaline devam ederken, Türkiye'nin Vladimir Putin gibi bir savaş suçlusu ile herhangi bir askeri işbirliğini tamamen reddederek NATO'ya ve bölgesel barış ve güvenliğe bağlılığını açıkça gösterme sorumluluğu ve fırsatı var.
Menendez daha önce de Türkiye'ye F-16 satışını engellemek için ABD'de yaptığı lobi çalışmaları ve açıklamalarıyla gündeme gelmişti.